Basın emekçileri, milyonlarca kamu emekçisi ve emeklinin alım gücünde yaşanan kayıplar, TÜİK'in Haziran ayı enflasyonunu bir nokta altmış dört olarak açıklamasının ardından altı aylık birikimli enflasyon oranı resmi olarak yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç olarak belirlenmiştir. Buna göre iki bin yirmi dört Ocak ayında yapılan yüzde on beş toplu sözleşme zammı düşünüldüğünde yüzde dokuz nokta yetmiş üç enflasyon farkı ve yüzde on toplu sözleşme zammı ile maaşlara yansıyacak oran yüzde on dokuz nokta üç olarak hesaplanmaktadır. Enflasyon farkı zam değildir. Kamu emekçilerinin iki bin yirmi dört yılı toplam zam oranı kümülatif olarak yüzde yirmi nokta yetmiş beş, altı aylık resmi enflasyonun yüzde yetmiş, yirmi dört nokta yetmiş üçün dahi altında kalmıştır. Kamu emekçileri Temmuz ayından itibaren hızla reel alım gücünde düşüş yaşayacağı ve Eylül ayında artan eğitim maliyetleri, kiralardaki fahiş artışlar TÜİK Haziran ayı enflasyonuna kira etkisini yüzde sıfır nokta elli beş olarak yansıtmaktadır. Sendikamız Araştırma Merkezi BESAR hesaplamalarına göre ise iki bin yirmi dört yılı ilk altı ayında emekçilerin enflasyonu yüzde otuz nokta doksan sekiz olmuştur. Yani kamu emekçileri iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında ücretlerinde yüzde on beş nokta doksan sekiz puanlık enflasyon kaybına uğramıştır. Hükümetin kamu emekçilerine reva gördüğü ikinci altı ay iki bin yirmi dört Temmuz Aralık için yüzde on toplu iş sözleşmesi maaş zammı bile şimdiden erimiştir.
Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya
değil, emekçiye bütçe. Değerli basın emekçileri, çarşıda yaşanan enflasyon ise emekçilerin en temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelmiştir. Ülkemiz kendi vatandaşları için artık bir tatil cehennemine dönüşmüştür. Dört kişilik bir ailenin tatil maliyeti yaklaşık yüz bin T L'yi bulurken, Türkiye'de emekçilerin yarısından fazlası artan yaşam maliyetleri nedeniyle tatil ve gezi planı yapamamaktadır.
Üstelik kötü yönetilen ekonominin ve seçim ekonomisinin faturası da sözde kamu tasarruf genelgesi ve yeni vergileriyle biz emekçilere çıkarılmaktadır. Kamuda personel servisleri kaldırılırken birçok kamu kuruluşunda yemek, su, çay ve benzeri giderlere ait bütçe kalemleri sınırlanmaktadır. İş yerlerinde emekçiler temizlik ve hijyen malzemelerini neredeyse kendileri temin eder hale gelmiştir.
Servis hakkımız engellenemez.
Servis hakkımız engellenemez. Servis hakkımız engellenemez. Değerli basın emekçileri, kamu emekçilerinin işe girişlerinden tasarruf etmek yerine onların özlük haklarını, ekonomik koşullarını iyileştirici çalışmaların yapılması gerekmektedir. seksen beş milyon yurttaşa hizmet veren ve E Y T'nin yarattığı aşırı iş yükü altında ezilen sosyal güvenlik emekçileri kazanılmış haklarından vazgeçmeyeceklerdir. Bu koşullarda kamu emekçilerinin en temel ihtiyaçlarını karşılayamayacakları açıktır. Gerçekten tasarruf yapılacaksa hiç üretmeden ülkenin bütçesini hortumlayanlardan, saraylardan ve rant çetelerinden yapılmalıdır. Artık yeter, emeğimizin karşılığını istiyoruz. İptal edilen personel servis hizmeti ihaleleri yeniden açılmalı, tüm büyük şehirlerde personel servis hizmeti sağlanmaktadır, sağlanmalıdır. Acilen üç bin altı yüz ek gösterge adaletsizliğine son verilmeli ve tüm S G K emekçileri için yasal çalışma yapılmalıdır. S G K emekçileri için sosyal güvenlik hizmet sınıfı uzmanlık kadrosu oluşturulmalıdır. Ek ödemeler yirmi puan artırılmalı ve tüm ek ödemeler seyyanen ödemeye dahil taban maaşa eklenmelidir. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen on iki yıldır ödenmeyen ikramiyeler toplu olarak ödenmelidir. Enflasyon oranında artırılmak üzere on bin T L kira yardımı yapılmalıdır. İhale yapılmadan uzatılan banka promosyon anlaşmaları derhal güncellenmelidir. Tüm emekçileri kazanılmış haklarımızı savunmak, insanca bir ücret, insanca bir yaşam talebiyle sendikamızda örgütlenmeye, birlikte mücadeleye davet ediyoruz. Yetki bese, haklarımız ileriye. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın B E S, yaşasın K.